Slovenya'ya mazot almaya gidiyoruz. Fernetti'nin içinde Sloven çıkışı var arka tarafta. Sloven kapıdan gördüğünüz bak Sloven yazıyor burada. Slovenya. Buradan giriyoruz. Buradan giriyoruz, devam edeceğiz. Şu önümüzdeki araba gitsin. Mazot alma yerine kadar videomuz açık olacak. Yakın mesafe aslında ama tabii <clears throat> burası biraz bekletiyor. Biraz uzun sürebilir. O yüzden bekliyoruz. Buradan gideceğiz ve gittiğimiz yerden geri döneceğiz. Aynı yol aslında ama sadece biri gidiş tarafı, biri dönüş tarafı. Orada aklınız karışmasın. Gidişi de çekeceğim, dönüşü de çekeceğim. Bakın şu anda önümdeki araç gidiyor. Şimdi benim kapım açılacak. Ben gideceğim oraya. Gördüğünüz gibi ben geldim. Şimdi yeşil yanacak bana. Şu an yeşil yanmasını bekliyorum. Arkamda bir arkadaş var. Yolu bilmiyordu. Onu tarif edeceğim yolu. Onu bekleyeceğim burada. O gelecek. Şu an kırmızının yeşile dönmesini bekliyorum. Kapıyı açacaklar da. Heh. Açıldı. Şimdi burada arkadaşlar bu yoldan devam ediyoruz. Bu yolu hiç bırakmıyoruz. Buradan devam. Bakın yollara iyi bakın. Yolu karıştırmayın. Yanlış yere girerseniz Sloven polisi affetmiyor. Ceza yazıyor. Buradan köprünün altından geçeceğiz. Bu yan tarafı zaten biliyorsunuz. Fernetti'ye giriş burası. Biz tam tersinden gidiyoruz. Biz diğer tarafa geçeceğiz. Tünelden geçtik. Zaten bu yol mecbur yol. Başka yol yok. Tek yol. Belli bir yere kadar. Oradan sonra bir kavşak çıkacak karşımıza. Kavşağa geçeceğiz. Burayı yavaş dönün. Buralar ıslak olduğu zaman buralar kayıyor. Çünkü çekiciyle gidiyoruz. Kesinlikle dorseyle gitmeyin. Dorseyle giderseniz ceza yazabiliyor. Sıkıntı olabiliyor.
O yüzden biz dorseleri kesip öyle gidiyoruz. Bakın bu karşı taraf sınır. Bak karşısı sınır. Sloven sınırı, sınır kapısı. Ama biz buradan geçiyoruz. Buradan devam ediyoruz. Bizim sınırla işimiz yok. Buradan devam ediyoruz. Biz mazot almaya gittiğimiz için burayı kullanıyoruz. Buradan dümdüz devam. Evet. Devam ediyoruz. Buradan tabelayı takip ediyoruz. Koper tabelası bak görüyorsunuz. Koper tabelası. Sağdan gidiyoruz. Sola girmeyin. Sola giderseniz dönüşünüz sıkıntı olabilir. Solda sağdan devam ediyoruz. Burada yolun ortasında kaldırım taşları var. Onlara dikkat edin. Buradan devam. Kavşaktan dönüyoruz. Tekrardan yola giriyoruz. Şimdi burada bir Slovenya'nın içinde bir gümrük var. Burada gümrüğü geçeceğiz. Burada sıkıntı yapmayın, telaş etmeyin. Mazot almaya gittiğimiz için pek bir şey demiyorlar ama belli de olmuyor. Siz gene de dikkatli gidin. Buradan devam ediyoruz. Burada hızlı gitmeyin, tümsekler var. Valla tümseklerden arabayı zıplatırsınız, hoplatırsınız. Bütün malzemeniz düşer aşağıya. Onu söyleyeyim. Buradan devam. Buradan geçiyoruz. Geri dönerken de buranın tam tersi. Yoldan tam tersine döneceğiz. Oradan geleceğiz. Buradan devam. Bu tümsekleri unutmayın. Valla eşyalarınızı hep hoplatırsınız havaya. Darmadağın olur eşyalarınız. Onlara dikkat edin. Daha da geldik zaten. Şurası ileride.
Evet, buradan da geçiyoruz. Buradan geldik. Evet, benzinliğimiz burası. Buradan sağa dönüyoruz. Hemen zaten sağ tarafta Truck Diesel yazar. Shell. Burası Shell. Genellikle buradan alıyoruz biz mazotları. Çoğu kişi de buradan alıyor. Evet, burada yanaşıyoruz bir tane pompaya. Çift taraflı mazotumuzu alabiliyoruz. Hemen ayarlayalım. Tamam, bu kadar. Geri dönüşü de çekeceğim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi mazotumuzu aldık. Mazotumuzu aldık, geri dönüyoruz. Bakın buradan dönüş yapıyoruz. Tekrardan aynı geldiğimiz yola. Buradan geldik, buraya geri dönüyoruz. Gördüğünüz gibi. Buradan devam. Bak, sol taraftan gelmiştik. Şimdi sağ taraftan geri gidiyoruz. Buradan Fernetti'ye geçeceğiz. Bizim Slovenya'da işimiz yok. Buradan devam edeceğiz. Bakın iyi izleyin bu yolu. Karıştırmayın. Yan yola girerseniz, sınıra giderseniz, sınırda polis malum, orası sınır kapısı. İtalya ile Slovenya arasındaki sınır kapısı, sıkıntı yaşarsınız. Oraya dikkat edin. Oraya girmeyin. Buradan gelin. Bak, sol tarafımda gümrüklü sağ var. Tel örgülerle çevrili. Sağ tarafımda da oraya sınır kapısına giden yol. Oraya girmeyin. Buradan devam edin. Bak, gördüğünüz gibi geldiğimiz yerden geri dönüyoruz. Bakın az önce de buradan geçtik. Sol taraftan geçtik. Şimdi sağ taraftan geçiyoruz. Buradan devam ediyoruz. Bir de hatırlatma yapayım. Bakın şurada Otel Gazino yazıyor. Otel Kasino. Sakın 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 buraya girmeyin. Valla batarsınız, ben size söyleyeyim. Burası kumarhane. Burası adamı batırır. Ben hiç girmedim içeri. Nasıl bir yer bilmiyorum ama farklı firmalardan tanıdığım birkaç kişi zorladım gitme diye. Beni dinlemedi, gitti. Geri döndüğünde ağlayarak geldi, benden para istedi. Bütün her şeyini, ne var ne yok her şeyi kaptırmış. Oraya girmeyin.
Her neyse biz konumuza dönelim. Yolumuz burada. Bu yolu devam ediyoruz, takip ediyoruz. Zaten bu yol bizi direkt Fernetti'ye götürecek içeriye. O yolu kullanmayın yeter. Burada biraz yollar şeydir, bozuktur ama idare edin artık. Yapacak bir şey yok. Bakın burası sınır kapısı burası. Buranın karşısında sağ tarafta yolun karşısında free shop var. Bakın buradan yolun karşısı free shop. Karşı tarafta free shop var. Oradan sigara falan, alkol, malkol her şey var. Alabilirsiniz. Burası sınır kapısı. Yalnız biz buraya tabi girmiyoruz. O ayrı bir konu. Dikkat edin, girmeyin. Ama mazot almak için bu yolu kullanıyoruz. Diğer taraftan gitmiyoruz. Gördüğünüz gibi sol taraftan gelmiştik. Şimdi sağ taraftan devam ediyoruz. Fernetti'ye doğru. Şu anda moutumuz çalıştı. Moutumuz çalıştığına göre İtalya sınırlarına girmiş bulunmaktayız. Ama tam da girmedik tabi. Şurada kapı var. Sloven kapısı. Oradan içeri gireceğiz. İnşallah kapı açıktır. Bazen kapalı oluyor. Ama inşallah açıktır. Bütün temennimiz, duamız açık olmasından yana. Bu arada burada telefon çekmez. Telefonunuzu ayarlamanız lazım. Sloven'de İtalyan hatları çekmiyor. Ayarlama yapıyorsunuz ayarlardan, ağ bağlantılardan. Öyle çekiyor. Diğer türlü çekmiyor. Evet, şimdi kapıya geldik. Az kaldı. Şöyle yapayım. Evet, kapımız açık. Evet, kapıyı gördüm. Kapı açık. Bakın burada yeşil yanıyor. Yeşil yandığı zaman, bak görüyorsunuz. Yeşil yandığı zaman kapı açıktır. <coughs> Kırmızı yanıyorsa kapı kapalıdır. Açılması biraz uzun sürer. Evet. Geldik. Şimdi burada yeşil yanacak. Burası zaten Fernetti biliyorsunuz. Hepinize kolaylar gelsin. Hayırlı işleriniz olsun. Kazasız belasız inşallah. Görüşmek dileğiyle.